Tekke ve Zaviyeler Kanunu'nun kaldırılmasına yeşil ışık yakan Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, AKP Sözcüsü Hüseyin Çelik'ten destek geldi. Devrim kanunlarının Türkiye'deki pek çok uygulamayla çeliştiğini söyleyen ÇELİK, bu yasanın devlet eliyle delindiğini itiraf etti. Tartışmayı gündem değiştirmek olarak yorumlayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Tekke ve Zaviyeler Kanunu kaldırılmamalı demedi.
Tekkeler, zaviyeler kapandı, bitti mi dergahlar? Zikirler olmuyor mu? Ayinler olmuyor mu? Başka işler yapılmıyor mu? Hepsi yapılıyor. Hiçbirisi yok olmadı.
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ bu sözlerle Tekke ve Zaviyeler Kanunu'nun kaldırılacağının işaretini verdi.
Şu andaki bu devrim kanununa göre başta ben olmak üzere hepiniz suç işliyorsunuz.
Bozdağ, AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik'ten destek geldi.
Soruyorum size, Mevlevilik nedir arkadaşlar? Nedir? Tarikat değil mi? Yasak mı Türkiye'de? Kanunen yasak. Peki fiili olarak serbest mi? Mevlana ihtifali yapıyoruz, devlet yapıyor bunu. Peki Bektaşilik bir nedir? Bir tarikat mı? Evet. Serbest mi? Kanunen değil. Ama fiili olarak serbest mi? Evet. Sayın Bozdağ'ın işaret ettiği budur. Bu tenakuzları, bu çelişkileri bu toplum düzeltmelidir. Esas söylemek istediği bu.
Konuyla ilgili bir başka açıklamada CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Bu tartışmayla gündem değiştirilmek istendiğini ifade eden Kılıçdaroğlu, Tekke ve Zaviyeler Kanunu'nun kaldırılmasına ise karşı çıkmadı.
Asıl tartışılması gereken alanları bırakmışız. Gitmişiz Cumhuriyet'in ilk yıllarına, devrim yasalarını değiştirelim mi değiştirmeyelim mi? Tamamen yapay bir tartışma. Halkın gündemini çalma tartışması bunlar.